Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Başak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Başak Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet. Evet. Değnek Prensi, Değnek Yedilisi, Ermiş Kartı. Değnek Prensi'nde yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var. Gereken bütün çabayı göstereceğim, mücadele edeceğim ve yepyeni bir hayat kurmak istiyorum diyen biri var. Ve bunu uzun bir süredir düşünüyorum. Hayatımda yeni bir başlangıç olsun istiyorum diyor. Ermiş kartı kendi feneriyle kendini yolunu aydınlatan birinin inzivaya çekildiğini anlatır ve kendine bir yol arar, bir arayışta bulunur ve diyor ki hayatımda yepyeni bir başlangıç yapacağım. Ne gerekiyorsa onu yapacağım, çok çalışacağım, çok çabalayacağım, çok mücadele edeceğim diyor. Ve bu konuda uzun bir süre düşünmüş ve bu kararı almış gözüküyor. Değnek sekizlisi denge kartı ve tılsım üçlüsü. Burada iletişim var arkadaşlar. Değnek sekizlisinde birden fazla ok çok hızlı bir şekilde atılır ve peş peşe düşer. Yani birden fazla iletişimin olacağını, özellikle iş, kariyer, parayla alakalı bir durumdan bahsediyor. Diyor ki öyle bir iş haberi gelecek ki sana sen bile şaşıracaksın ve bunu herkesle paylaşacaksın. Güzel bir iş ama böyle az sayıda, hani böyle üç beş kişinin olduğu bir ortamda güzel bir işe gireceğiniz e, anlatılıyor ve uzun bir süre buranın ekmeğini yiyeceğiniz gözüküyor. Evet. Tılsım Kraliçesi, asılan adam, değnek kraliçesi. Şimdi uzun bir süredir size kötü enerji yayan, enerjinizi aşağıya çeken, lafıyla sözüyle arkanızdan çok konuşan biri var. Bu dişil gerçekten arkanızdan çok iş çeviriyor. Çünkü sizin geliriniz artıyor. Belki iş yerinde, aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, kariyer yapıyorsunuz, statü yapıyorsunuz ve uzun bir süredir e, bu değnek kraliçesi bu kötü enerjiyi yaymakta ama zaman geçmiş, daha yeni yeni aydınlan, aydınlandım. Ben onun gerçek yüzünü yeni gördüm dediğinizde bir durum var.
Adalet kartı, güç kartı, dünya kartı. Adalet kartında adliyelik süreçlerden bahseder, bazen de ilahi adaletten bahseder arkadaşlar. Şimdi burada güce gelmekle alakalı bir durum var. Güce gelmek istiyorum ve ben bu konuda tamamlanmak istiyorum. Güç, kuvvet istiyorum dediğiniz bir durumla alakalı bir sınanmanız olabileceği gibi bir adliyelik sürecinizin olabileceğini de anlatıyor arkadaşlar. Tılsım şövalyesi, tılsım altılısı, kupa altılısı. Şimdi uzun bir süredir çalıştığınız bir yer, bir ortam olmuş ve burada ben uzun bir süre çalıştım, çabaladım, güce, kuvvete geldim. Ama hayatında haksızlık etmiş olduğu biri var arkadaşlar bu tılsım şövalyesinin. Zamanında diyor ona hak edişini vermedim. O çok değerliydi ama ben ona e, ne kadar değerli olduğunu hissettirmedim, göstermedim. Burada kupa altılısında diyor ki ben seni çok özledim. Eski günleri özledim, seni çok özledim dediği bir durum var. Ve diyor ki sana hak edişini vermeye geliyorum. Geçmişten beri size bir teklifle geliyor. Sağlam bir teklifle geliyor. Biraz geç geliyor ama böyle birinin size doğru geldiği gözüküyor arkadaşlar. Aziz kartı, kupa onlusu, imparatoriçe. Şimdi Aziz kartında geleneksel yapıdan bahsedilir. Geleneklere uygun yetişmiş bir kişiden bahseder ve diyor ki ben seninle tamamlanmak istiyorum. Çünkü ben sana çok hayranım. Sen benim imparatoriçemsin. Burada imparatoriçe kendi bolluğunda, kendi bereketinde çok hayran olası bir imparatoriçedir. Başındaki taçla çok dikkat çektiği, çok göz önünde olan biri olduğunu da anlatır. Dikkat çekicidir arkadaşlar. Ve diyor ki seninle bir aile olmak istiyorum, seninle bir yuva kurmak istiyorum diyor buradaki Aziz. Ve gelenek ve göreneklere göre ne yapılması gerekiyorsa ben bunu da yapacağım diyor. İkinci bir şey de burada farklı ülkelerden olma durumu da olabilir. Bazı yerlerde bazı kişiler için farklı ülkelerden olan e, kişileri de anlatmakta. Yani böyle bir böyle bir uyumlanmanız varsa arkadaşlar, ülke farklılığından dolayı da olsa sizin geleneklerinize uygun ben bu durumu yapacağım, düzelteceğim diyor. Çünkü ben seninle mutlu bir yuva kurmak istiyorum diyor. Evet.
Kupa Prensi, Kupa Sekizlisi, Araba kartı. Şimdi burada kalbi kırık bir şekilde arkasını dönüp giden biri var arkadaşlar. Verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden birinden bahsediyoruz. Burada gitmiş ve bakın burada da yer değiştirmiş ya da hayatımın kontrolünü ben ele alıyorum, benim için bitti gitti deyip arkasına dönüp giden birinden de bahsediyor olabiliriz. Ve giden kişinin kalbini kazanmak ya da ondan helallik almak ya da onunla yeniden barışmak için plan yapan bir kupa prensi var. Kırıldığınız biri olmuş, kalbiniz kırılmış ve arkanızı dönüp gitmişsiniz. Hatta yer değiştirmişsiniz. Belki de biraz uzaklara gitmişsiniz. Evet, Aşıklar kartı, yıldız kartı, değnek onlusu. Aşıklar kartında aşk vardır. İki kişinin birbirine olan aşkı var arkadaşlar. Sen benim aşkımsın diyor burada. Ve sen bana şans getirdin, bolluk getirdin, bereket getirdin. Ben senden aldığım güçle bir sürü sorumluluk aldım ama artık bu yüklerin altında eziliyorum. Yani sizde, sizin aşkınızdan, sizin sevginizden beslenen birinin e, beli bükülmüş artık arkadaşlar. Siz ona iyi gelmişsiniz. O da başkalarına karşı sanki sorumluluk almış. Şuraya ben bir kart seçeceğim. Evet, diyor ki hırs yaptım. Seninle bir iletişim kuracağım. Ondan sonra ben sadece ikimiz için sorumluluk alacağım. Başkaları için sorumluluk almak istemiyorum. Bu yüklerden kurtulup sizinle iletişim kurup sizinle yeniden bir başlangıç yapmak isteyen biri var. Çünkü yıldız kartında kadersellik de vardır. Yıldızlara yazılmış bir aşk ve hemen yanına gelen kart da zaten aşıklar kartı arkadaşlar. Başkalarına karşı sorumluluk alıp size karşı sorumluluk almayan bu kişi e, yüklerinden arınıp sadece ikimiz için yorulacağım, senin için çalışacağım, senin için emek vereceğim diyen biri. Geçmişten biri arkadaşlar. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.